Oldu iyi ki bahçeye çıktığımız.
Vallahi ya hava hem de birazcık sıcak ya. Güneşleniyoruz. Oh be, böyle bir şey yok ya dünyada.
Ah, düştü. Kızım dikkatli ol.
Kızlar hadi istiyorsa siz oynayın. Tamam anneciğim.
Allah.
<laughs> Hadi gel oynayayım.
Yaklaş.
Hadi.
Çıkır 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 çıkır.
Hadi. Hadi ben de oynayacağım. Evet ben de döndürüyorum.
Ah düştü.
Çıkı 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 çık. Ah. Döndürüyorum. Çıkı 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 çık. Çıkı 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 çık. Çıkı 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 çık. Kızım yavaş ol bak düşeceksin. Bir şey olmaz anne. Tamam. <laughs> Kızlar artık eve mi gitsek, hava birazcık soğumaya başladı.
<laughs> Bence de öyle kızlar, siz de üşümezsiniz. Ben siz banyo yaptıralım. Ya anne.
Kızlar şimdi hasta olacaksınız.
Öf, tamam ya. Şunu tutayım.
Söz birazdan tekrar ineriz.
Tamam. Yeneriz değil mi?
İneriz ineriz, dert etme.
Gel kızım hadi.
Gel sen de. Tamam anneciğim.
Gel, gel kızım gel.
Arkamı geldim. Arkamı da kolumu geçeyim.
Gel şöyle gel. Ben onu alırım. Hadi gidelim ya. Oo, ne soğudu.
Hadi be. Uf, buz gibi oldu hava.
Ay, tıp tıp.
Ay.
Çıkı çıkı çık. İyi güzel geç. İyi güzel oldu değil mi? Evet ya. Ama artık uyumalıyız. Evet. Hadi uyuyalım da sabah bir yerlere gideriz yemek yemek için. Olur. Hadi uyuyalım.
Ay ay. Ay. Sabah olmuş. Hadi kız kalk sen de.
Tamam kız, kalktım. Çocukları uyandır hadi.
Ay bari ayakkabılarımı giyeyim. Ah, şunu da giyeyim. Kız beni bekle Ayşe.
Tamam kız.